Konumuz noktalama işaretleri. Hedef daima gitmek ileri. Çıktığın yoldan dönme geri. Daima ileri gitmek için hastur. Ya Allah! Evet sevgili arkadaşlar, noktalama işaretlerine hemen geçelim konu anlatımımıza. Bakalım, duygu düşünceleri daha açık ifade etmek, cümlenin yapısını ve duraklama noktalarını belirlemek. Evet, yapısını ve duraklama noktalarını belirlemek. Okumayı ve anlamayı kolaylaştırmak. Buralar önemli arkadaşlar. Size noktalama işaretlerinin mantığını veriyorum. Bu mantığı kavrarsanız soruları daha kolay çözersiniz. Konuyu daha iyi anlarsınız. Okumayı ve anlamayı kolaylaştırmak. Sözün vurgu ve ton özelliklerini belirtmek üzere kullanılan işaretlere noktalama işaretleri denir sevgili arkadaşlar. Noktalama işaretlerinin başlıcaları ve kullanıldığı yerler şunlardır. Evet, birinci olarak noktanın kullanıldığı yerler. Bakalım, noktanın yazıdaki anlamı durma, duraklamadır. Yani bir yerde durma ve duraklama özelliği varsa oraya nokta konur demektir bu. Tamamlanmış cümle sonlarında kullanılır. Romanı okudum. Yüklem gelmiş, cümle sonuçlanmış, nokta konulmuş. Evrakları teslim ettik, yüklem gelmiş, teslim etmek ve nokta konulmuş sevgili arkadaşlar. Devam edelim. Eksiltili cümlelerin, yani cümle değeri taşıyan sözlerin sonuna konur. Örnek üzerinden gidelim bakalım ne demek istiyoruz. Daha kolay anlaşılır. Verdiğim kitabı okudun mu? Evet. İşte burası arkadaşlar eksiltili cümle özelliği taşıyor. Ne demek bu? Evet, okudum. Ama cümlede yok. O zaman bu nokta ne yapıyor sevgili arkadaşlar? Okuduğum sözcüğünün yerini tutmuş oluyor. Böylece eksiltili cümle olmuş oluyor. Yani yüklem yok. Devam edelim. Kısaltmalardan sonra kullanılır. İşte Fransızca, matematik, dil bilgisi, biyoloji, mecaz. Genelde sözcüklerin ilk 3 harfi alınır arkadaşlar. Buna dikkat edin. Özel adlarda da ilk 2 harf duruma göre ilk 3 harf alınır arkadaşlar. Devam edelim. Evet sevgili arkadaşlar, noktanın kullanıldığı yerler devam. Bakalım. 5. olarak sıra gösteren sayılardan sonra kullanılır. Örneğine bakalım. 20. yüzyıl, 4. Murat, 5. kat. Evet, buralarda kullanılır. 6. olarak sayı basamakları arasında kullanılır. Nasıl oluyor bakalım. 6.885.423, 9875. Evet, buralarda kullanılıyor. Devam edelim. Belli bir saatle artık dakikaları arasında kullanılır. 14.35'te, 12'de, dikkat edin 00'da değil 12'de, 3.02'de. Evet, buralarda kullanılıyor. 8. olarak matematikte çarpma işareti yerine kullanılır. 3 çarpı anlamındadır arkadaşlar. 12, 5 çarpı 10. Tabi eşittir 50 diyebiliriz. Devam edelim. Noktanın kullanıldığı yerler devam sevgili arkadaşlar. 9. olarak bir yazının maddelerini gösteren rakam ve harflerden sonra kullanılır. 1. 2. A, B bu şekilde kullanılabilir sevgili arkadaşlar. Evet, 10. olarak sevgili arkadaşlar, cümle tırnak ya da parantez içine verilmiş bir sözden sonra bitiyorsa tırnak ya da parantezden sonra nokta konur.
Bakalım nasıl oluyormuş. Yazarın yayımlanan son eseri Saray ve Ötesi'ydi. Evet, buraya dikkat edin arkadaşlar. Kısaltmadan sonra geldi. Evet, kesme işareti de getirilmez buraya. Buna da dikkat edelim. Geçelim 11'e. 11 tarihlerin yazımında gün, ay, yılı gösteren sayıları birbirinden ayırmada kullanılır. Bakalım. Evet, 17.04.2022, 17.4.2022 şeklinde arkadaşlar. Devam edelim. Noktanın kullanıldığı yerler devam. Uyarı. Uyarılar konusunda sizi uyarıyorum arkadaşlar. Şu yerlerde kullanılmaz. Özel adların kısaltılmasında, evet, ÖSYM, BOTAŞ, DGM, MGK, ÇEK, ABD, yani aralara nokta konulmaz arkadaşlar. Devam edelim. Tabela ve levhalardaki yazılardan sonra kullanılmaz. Yıldırım Eczanesi, Nil Butik, Yıldızlar Giyim gibi. Gazete, dergi, kitap, yazı, şiir ve bölüm başlıklarından sonra kullanılmaz. Suç ve Ceza, Dostoyevski'nin önemli eseri. Beş Şehir, Ahmet Hamdi Tanpınar, onun eseri. Türk Edebiyatı, Genç Beyin, Sözcükte Yapı, Vatan, Dergah gibi. Not, kitap, yazı, bölüm başlıkları sonuna soru ve ünlem işaretleri getirilebilir. Mecaz nedir? Sonuna getirilebilir. Yangın var, getirilebilir arkadaşlar. Yazım yanlışı yoktur. Devam edelim. Evet sevgili arkadaşlar, ikinci olarak virgülün kullanıldığı yerlere geldik. Hemen bakalım. Evet, virgülün yazıdaki anlamı ayırmadır. Birinci olarak eş görevli sözcükleri ayırmada kullanılır. Arkadaşlar en fazla virgül kullanılır, nokta kullanılır, noktalı virgül kullanılır noktalama işaretlerinde. Bunlara dikkat edin. Önceliği bunlara tanıyın. Evet, eş görevli sözcükler yani sıfatlar, zamirler, zarflar bunlar. Terbiyeli, zeki, çalışkan bir öğrenciydi. Nasıl? Terbiyeli, zeki ve çalışkan. Araya virgül getirilmiş. Yani sıfatları ayırmada kullanılmış. Milletimizin kalkınması, yurdumuzun ilerlemesi için çalışmalıyız. Milletimizin kalkınması arkadaşlar belirtili ad tamlaması. Yurdumuzun ilerlemesi, bu da belirtili ad tamlaması. Şu tamlayan eki, şurası da tamlanan eki arkadaşlar. Devam edelim. Her canlı doğar, yaşar, büyür, ölür. Doğmak, yaşamak, büyümek, ölmek. Aralara virgül getirilmiş arkadaşlar. Fiilleri ayırmada kullanılmış. Fırsat buldukça şiir, öykü, roman okurum. Belirtisiz nesne arkadaşlar. Bunları ayırmada kullanılmış. Bu akıma Mehmet Akif, Yahya Kemal gibi şairler katılmadı. Burada özneleri ayırmada kullanılmış arkadaşlar. Evet, devam edelim. Virgülün kullanıldığı yerler devam arkadaşlar. Sıralı cümleleri ayırmada kullanılır. Önce hazırlık yapıldı. Onu tören izledi. Sıra eğlenmeye geldi. Sıralı cümleler. Birinci cümle, ikinci cümle ve üçüncü cümle arkadaşlar. Bunları ayırmada kullanılmış. Devam edelim. Canı sıkıldıkça parka gider. Parkta oynayan çocukları izlerdi. Evet, burada ayırmış sıralı cümleler. Gitti, gördü, yazdı. Özellikle belirtilmek istenen sözcüklerden, öğelerden sonra kullanılır. Bakalım örneklere. Örnekler daha iyi anlatır. Yarın, evet buradaki sözcüğe baktığımız zaman yarın sözcüğü. Bu para yeterli olmayabilir. Yarın sözcüğü zarf tümlecini özellikle belirtilmek istenmiş anlam vurgusu için arkadaşlar.
Dikkat edelim. Çocuk sessiz sessiz ağlıyordu. Burada çocuğa vurgu var. Çocuk özne vurgulanmış durumda. Devam edelim. Virgülün kullanıldığı yerler devam. Dördüncü olarak arkadaşlar bakalım yüklemden uzak düşmüş özneleri ayırmada kullanılır. Örneğe bakalım. Burası özne arkadaşlar. Babası çalışmaktan yılmayan bir avukat olarak tanınırdı. Tanınan kim? Babası. Yüklemden uzak kalmış özneden sonra kullanılır. Orhan Veli geleneksel Türk şiirinin şairane söyleyişlerini, mecazlarını, söz sanatlarını benimsemedi. Benimsemeyen kim? Araya söz öbekleri girmiş, cümlecikler girmiş ama Orhan Veli burada özne görevinde arkadaşlar. Ne oldu? Bundan sonra bunu vurgulamada kullanıldı, ayırmada kullanıldı. Devam edelim. Ahmet Haşim şiirde anlamın kapalı olmasına ve musikiye önem vermiş bir şairimizdir. Evet, şairimizdir. Kim? Ahmet Haşim. Ama nasıl bir şairimizdir? Şiirde anlamın kapalı olmasına ve musikiye önem vermiş bir şairimizdir. Olduğu gibi yüklem arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olalım. Virgülün kullanıldığı yerler devam. Beşinci olarak anlam karışıklığına yol açmamak için zamirlerden ve adlaşmış sıfatlardan sonra kullanılır. Bakalım. Geçmiş zamanla değer kazanır. Adlaşmış sıfat. Bu insanın niyetini belli eder. Burada zamir. Bu derse çalışmamış zamir. Tabii arkadaşlar arada virgül olmazsa bu derse olur. Bu da işaret sıfatı olur. Burada da işaret sıfatı olur. O adamı bulamamış. Burada da işaret sıfatı olur eğer arada virgül olmazsa. Zamirleri ayırmada kullanılmış. Genç adama ters ters baktı, adlaşmış sıfat. Küçük ağacın arkasında saklanmış. Eğer arada virgül olmazsa küçük ağacın arkasına saklanmış. Kim? O saklanmış anlamı çıkar. Adlaşmış sıfat olmaz. Burada sıfat görevinde olur. Hasta doktora bir şey söylemedi. Burada da adlaşmış sıfat arkadaşlar. Devam edelim. Virgülün kullanıldığı yerler devam. Ara sözler virgüllerle belirtilebilir. Yani anlamı pekiştirmek için araya kullanılan sözlere biz ara sözler diyoruz. Bakalım şuraya dikkat edelim. Kardeşim yani üniversitede okuyan. Demek ki birkaç tane kardeşi var. Açıklama gerekmiş. Araya söz girmiş. Üniversitede okuyan yarın geliyor. Evet, ikisinin arasına. Bu ülkeler yani Kenya ve Mozambik, virgüle dikkat edin. Ara sözdür. Tırnak içine alınmamış aktarma sözlerden sonra kullanılır. Alınmamış. Bakalım örneğe. Nereye gittiğini bilmiyorum dedi. Söz bitmiş, virgül getirilmiş. Sanat hayatı yüceltir der Balzac. Söz bitmiş, ondan sonra gelmiş, tırnağa alınmamış. Minareyi çalan kılıfını hazırlar diyor. Evet, bu şekilde geliyor arkadaşlar. Virgülün kullanıldığı yerlere devam. Cümlede değil sözcüğüyle kurulan olumsuz yargılardan sonra kullanılır. Bakalım. Akıl yaşta değil, baştadır. Burak tembel değil, çalışkandır. Bir öbek oluşturmayan ancak bir tamlamanın öğeleriymiş gibi yan yana gelen sözcüklerin arasına konur. Yan yana gelen sözcüklerin arasına konur. Bakalım. Ankara'nın şuraya konur. Adını bilmediğim yeni semtleri var. Bahçenin bütün işleri bana bakıyor. Evet, bahçenin bütün işleri. Eğer aradan çıkarsa bahçenin bütün işleri belirtili ad tamlaması araya sıfat girmiş olacak arkadaşlar. Virgülün kullanıldığı yerler devam. Hitap sözlerinden sonra kullanılır. Evet, Sayın Başkan, sevgili arkadaşım buralarda kullanılır. Ön söz ve mektuplarda yazının yazıldığı yeri tarihten ayırmak için kullanılır. Bakalım. Yalova 17 Nisan 2022 bu şekilde kullanılabilir. Anlama güç katmak için yinelenen sözcükler arasına
Uyuma, görüyorum.
konur. Tekrar edilen sözcükler arasına bakalım örneğe. Çocuğuna, kadersiz çocuğuna bir daha sarıldı. Evet, şurada bir daha, bir daha sarıldı. Şurada kullanılmış. Akşam, yine akşam, yine akşam. Göllerde bu dem bir kamış olsam. Ahmet Haşim'den arkadaşlar. Virgülün kullanıldığı yerler devam. Cümle içinde vurgusuz seslenmelerden sonra ya da emir cümlelerinde ünlem yerine kullanılır. Örneğe bakalım. Yavaş oku, daha iyi anlarsın. Bu şekilde okunur. Evet sevgili arkadaşlar, virgülün kullanıldığı yerlere devam ediyoruz. Evet, uyarılar konusuna sizi uyarıyorum arkadaşlar. Sorular buralardan geliyor. Dikkat edelim. Evet, birinci olarak nutuklarda ünlem getirilir, virgül getirilmez. Ünlem getirilir. Bakalım. Ey Türk gençliği, doğru mudur? Doğrudur. Sevgili vatandaşlar, doğru mudur? Doğrudur sevgili arkadaşlar. Ve veya ya da gibi bağlaçlardan önce veya sonra virgül kullanılamaz. Yani hiçbir şekilde kullanılmaz arkadaşlar. Devam edelim. Üçüncü olarak cevap cümlelerinde anlamı pekiştiren evet, hayır, peki, öyleyse gibi sözcüklerden sonra virgül kullanılır. Bakalım. Peki dediğin gibi olsun. Burada var. Evet, bu konuyu işledik. Evet, virgülün kullanıldığı yerler devam arkadaşlar uyarılara. Dördüncü olarak ancak, oysa, öyleyse gibi bağlaçlardan sonra virgül kullanılır. Bakalım. Öyleyse bundan sonra bu konudan bahsetmem. Demek ki senin dediğin gibi değilmiş. Ondalık kesirleri ayırmada kullanılır arkadaşlar. Bakalım. 0,8, 0,539 gibi. Evet arkadaşlar, üçüncü olarak noktalı virgülün kullanıldığı yerler. Bakalım. Noktalı virgül yazıda bağlaç görevi üstlenir. Bağlama görevi üstlenir. Virgüllerle ayrılmış sıralı cümleleri ayırmada kullanılır. Virgüllerle ayrılmış sıralı cümleleri ayırmada kullanılır. Bakalım örneklere. Eve gelir gelmez dergileri, ansiklopedileri ayırdı. Bakın virgüllerle ayrılmış sıralı cümleler. Birinci cümle bu. Kitaplıktaki yerlerine yerleştirdi. Şurası birinci cümle. Şurası ikinci cümle eşittir sıralı cümle olmuş oluyor ama arada virgül bağı var. Bunu ayırmak için kullanılır. Bakalım. Kel ölür. Bakın virgül var. Sırma saçlı olur. Kör ölür. Badem gözlü olur. Yiğit ölür, şan kalır. At ölür, meydan kalır. Sabahtan beri bekliyoruz. Ne gelen var, ne giden. Noktalı virgülün kullanıldığı yerler devam sevgili arkadaşlar. İkinci olarak eşit söz kümelerini ayırmada kullanılır. Bakalım örnekler üzerinden daha rahat anlarız. Ali fizikten, kimyadan 4, Bakın şurayı ayırmış. 4. Türkçeden, tarihten 5 almış. Şimdi şuraya dikkat edersek arkadaşlar buralar sayısal, buralar sözel dersler ve noktalı virgülle ayrılmış. Örneklere devam edelim. Marketten süt, yoğurt, süt ürünleri arkadaşlar. Elma, kayısı, meyve arkadaşlar. Bu söz grubunu, meyve grubunu, süt ürünleri grubunu ayırmada kullanılmış. Üçüncü olarak öğeleri arasında ortaklık bulunmayan sıralı cümleleri ayırmada kullanılır. Yani bağımsız sıralı cümlelerde kullanılır. Örnekler üzerinden gidelim bakalım. Radyo çalışıyor, oturanlar onu dinliyordu. Hiçbir öğe ortak değil. Öğretmen derse girdi, ders başladı. İki farklı cümle gibi. Ortak öğe yok. Evet, noktalı virgülün kullandığı yerler devam. Dördüncü olarak virgülün eş görevli sözleri ayırdığı cümlelerde özneyi belirli kılmak, anlam karışıklığını önlemek için kullanılır. Bakalım. Sanatçı, gözlemci, araştırmacı ve üslupçu olmalıdır. Evet, özneyi ayırmada kullanılmış arkadaşlar. Diğerlerinden ayırmak için. Güzel, göze, kulağa, akla hoş gelen her şeydir. Sosyal medya, televizyon, tiyatro, sinema ve yazılı basına göre daha etkilidir sosyal medya. Devam edelim. Yiğit, dürüst, sabırlı, güçlüklerden yılmayan kişidir. Evet, özneyi belirli kılmak için. Evet, noktalı virgülün kullanıldığı yerler devam sevgili arkadaşlar. Bakalım hemen geçelim. Aralarında karşıtlık, neden sonuç ilişkisi, güçlendirme, tamamlama bulunan cümlelerde ama, fakat, çünkü, bu nedenle, sonuç olarak, ayrıca bundan başka, öyle ki gibi bağlaçlarla bağlanabilen cümlelerde bu bağlaçlardan önce ya da bu bağlaçların yerine kullanılır. Örnek üzerinden hemen bakalım. İşe gidemeyeceğim çünkü bağlacından önce, doğru. Kivi üretimi artıyor zira çünkünün yerine kullanılmış. Çiftçiler bilinçli tarım yapıyor. Devam edelim. Noktalı virgülün kullanıldığı yerler devam sevgili arkadaşlar. Evet, uyarılara geçtik. Uyarılar konusunda sizi uyarıyorum sevgili arkadaşlar. Birinci olarak noktalı virgülden sonra yalnızca özel adlar büyük harfle başlar. Sadece özel adlar. Başka büyük harfle başlayan yok. Dikkat edelim. Olayı anlattım. Burak'ı ikna edemedim. Evet, özel ad olduğu için büyük harfle başlamış. Noktalı virgül bağlaçların yerine kullanılabilir. Yukarıda da geçmişti. Tekrar vurgulayalım dedik sevgili arkadaşlar. Bakalım örneğimize. Seni aradık ancak sana ulaşamadık. Evet, devam edelim. Dördüncü olarak iki noktanın kullanıldığı yerler. Açıklama görevli bir işarettir. Bakalım nerede kullanılıyor? Bir, arkasından açıklama yapılacak ya da örnek verilecek cümlelerin sonuna. Açıklama yapılacak ya da örnek verilecek cümlelerin sonuna. Bakalım örnekten. Başlıca noktalama işaretleri şunlardır. Nokta, virgül, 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 noktalı virgül. Öznelerine göre fiil çatıları dörde ayrılır. Etken, edilgen, dönüşlü, işteş. Şuraya dikkat edelim arkadaşlar.
Büyük şehirlerin 3 önemli sorunu vardır. Ulaşım, su ve çarpık kentleşme. İki noktanın kullanıldığı yerler devam sevgili arkadaşlar. Uyarı, iki noktadan sonra ancak cümle ya da özel ad gelirse büyük harfle başlar. Noktalı virgülde olduğu gibi özel ad her yerde büyük harfle başlıyor. Bu olayın iki yönü var. Birincisi insanları iyice eğitmek, ikincisi onlara iş alanları açmak. Evet, buraya dikkat edelim. Cümle olduğu için büyük harfle başladı. Kimi eylemler soyuttur. Bakın cümle değil, küçük harfle başlamış. Dikkat edelim. Alıntılarda tırnak işaretinden önce kullanılır. Bakalım. Victor Hugo tırnak işaretinden önce çalışmak hayat, düşünmek ışıktır der. Evet, bakıyoruz arkadaşlar. Doğru. Mevlana şöyledir. Ya göründüğün gibi ol ya da olduğun gibi görün. Şuraya dikkat edelim. Devam edelim. İki noktanın kullanıldığı yerler devam. Gönderme, sıralama ve kataloglarda yazar ve yapıt adı arasında kullanılır. Bakalım. Tarık Buğra, Küçük Ağa, Ayşe Kulin, Sevdalinka. Öykü ve romanlarda konuşma çizgisinden önce kullanılır. Bakalım. Başbakan her şey güzel olacak dedi. Şuraya dikkat edin, virgül gelmiş. İçlerinden biri şöyle gel bakalım dedi. Evet, devam edelim. Evet sevgili arkadaşlar, 5. olarak 3 noktanın kullanıldığı yerlere geçiyoruz. Bakalım hemen. Cümlelerin sonuna ve benzeri anlamını karşılamak için kullanılır. Yani devam ediyor anlamında. Bakalım bu tepeden neler görünmüyordu ki? Caddeler, sokaklar, evler, arabalar ve benzeri. Buraya da dikkat edelim. Halkımız uysaldır, yaratıcıdır, barıştan yanadır ve benzeri. Bir nedenle bitirilmemiş cümlelerin sonunda, yani eksiltili cümlelerde kullanılır. Yükleme olmayan cümle demek yani. Şu nisan yağmurları bir gelse, birdenbire karşımıza çıkıveren bir mavilik, çığlık çığlığa bir tren, istasyonda kömür kokuları. Devam edelim. 3 noktanın kullandığı yerler devam. Yazı içinde açıklanmak istenmeyen adlar sözcükler yerine kullanılır. Bu müdürü nokta nokta firması destekliyor. Doğru. Şu adamı gözüm görmese iyi olur. Bu haberi geçen ay nokta nokta gazetesi yayımladı. Dördüncü olarak alıntıların baş tarafından çıkarılmış sözler yerine kullanılır. Bakalım. Öncesi var. Başının gitmesini istemiyorsan ayak ol. Altı soru işaretinin kullanıldığı yerler. Gerçek ve sözde soru cümlelerinin sonuna konur. Sözde soru cümlesi arkadaşlar soru sözcüğü kullanmış fakat soru anlamı vermiyor. Biz buna sözde soru cümlesi diyoruz. Bakalım. Gazeteyi almamış mıydınız? Gerçek soru. Öyküyü niçin getirmedin? Tabi burada kızgınlık varsa sözde soru cümlesi olur. Bütün bu sözleri ben mi söylemişim? İnkar var sözde soru cümlesi. Bundan iyi iş mi bulacaksın? En iyisi bu anlamında. Vurguya göre arkadaşlar değişir. Kastedilen anlama göre gerçek ya da sözde soru cümlesi değişebilir. İkinci olarak kesinliğine güvenilmeyen bilgiler yanına parantez içinde konur. Bakalım. Telefonu bırak, bana bak. Karacaoğlan'ın 17. yüzyılda Çukurova'da yaşadığı söyleniyor. Soru işaretini kullanıldığı yerler devam. Uyarı. Birincisi, anlamları birbirini tamamlayan soru cümleleri virgülle ayrılır. Soru işareti en sona konur. Bakalım. Ben seni mi göndereyim, onu mu göndereyim yoksa kendim mi gideyim? En sona getirilir arkadaşlar. Mi soru ilgeci edatı bazı cümlelerde pekiştirme göreviyle kullanılır. Bu durumda cümlenin sonuna soru işareti konulmaz. Bakalım. Tatlı mı tatlı bir bebek bu. Burada arkadaşlar beğenme anlamı var. Ünlem gelmiş. Keyifli mi keyifli bir film izledim. Evet.
Burada pekiştirme anlamı var. Soru işareti yok. Güzel mi güzel bir ev? Soru işareti yok. Doğru. Devam edelim. Soru işaretinin kullanıldığı yerler devam. Uyarı. Üçüncü olarak soru sözcükleri temel cümleye yönelik değilse soru işareti kullanılmaz. Örneğe geçelim. Beni neden aradığını bilmiyorum. Soru anlamı taşımıyor. Ne zaman gideceğini söylemedi. Bakın gideceğini, ne zaman gideceksin değil. Ne zaman gideceğini söylemedi. Hemen soru sözcüğü var diye hemen atlamayalım arkadaşlar. Dikkatli olalım. Ünlem işaretinin kullanıldığı yerler korku, şaşma, heyecan, sevinç bildiren cümlelerin sonuna konur. Vay be, aman Allah'ım, yaşasın sınavı kazanmışım. Bu ne şıklık, ne kadar da yaramaz bir çocuk. Nutuklarda hitap sözlerinden sonra kullanılır. Ey Roma halkı, ey Türk gençliği. Evet sevgili arkadaşlar, ünlem işaretinin kullanıldığı yerler devam. Bakalım. Uyarı, ünlem işareti, ünlem bildiren sözcükten hemen sonra ya da sözcüğün yer aldığı cümlenin sonunda kullanılabilir. Ah, bu ayrı, vefasız yaktın beni. Ah, burada virgül var. Bir dünya gözüyle görebilseydim seni, sonda var. Yuh, yazıklar olsun sana. İkisinde de ayrı ayrı ünlem var. Heyecan bildiren sözcükler var. Devam edelim. Alay, küçümseme, yerme amacıyla cümle içindeki ilgili sözcük yanında parantez içinde kullanılabilir. Bakalım. Bu usta, yani arkadaşlar usta derken nedir? İroni var. Yani alay, küçümseme var. Bu usta şairimiz ikinci kitabında yayımladı. Devam edelim. Kısa çizginin yani tirenin kullanıldığı yerler. 8. olarak bakalım. Hece bölme çizgisi olarak kullanılır. Evet, burada olduğu gibi. H, N, M, L. Bileşik sözcüklerde biliyorsunuz arkadaşlar. Buna dikkat edin. Her hece ayrı ayrılır. Devam edelim. Bir olayın, durumun başlangıcını ve sonunu gösteren tarihler sözcükler arasına konur. Bakalım. Konferans 20.30-21.30 arasında olacak. Elazığ Malatya yolu onarım görüyor. Devam edelim. Kısa çizginin, tirenin kullanıldığı yerler devam sevgili arkadaşlar. İki etkenin, iki adın ortaklığını göstermek için kullanılır. Bakalım. Türkçe, Ural, Altay dil grubundandır. Doğru. Okul, aile, ortak, yakın. Devam edelim. İki etkenin karşıtlığını. Bu kez arkadaşlar karşıt olana bakacağız. Osmanlı-Rus tarih boyunca ikisi birbirine düşman olarak görünen ülkeler. Osmanlı-Rus ilişkilerini inceledik. Türk-Yunan ilişkileri gerginleşiyor. Evet, burada da aynı özellik var. Karşıtlık var. Devam edelim. Kısa çizginin, tirenin kullanıldığı yerler devam. Beşinci olarak dil bilgisi incelemelerinde eklerden önce kullanılır. Fiilleri göstermek için sonunda, fiillerin sonunda kullanılır. Eklerden önce, fiilden sonra arkadaşlar. C, ki, ler, çıkmak, gitmek, boyamak, barışmak gibi. Ara sözleri göstermek için kullanılır. Virgül de kullanılır. Daha önce vermiştik. Bakalım. Bu şehri, yani doğup büyüdüğü İstanbul'u unutamıyordu. Tırnak işaretinin kullanıldığı yerler 9. olarak arkadaşlar. Alıntı sözler tırnak içinde gösterilebilir. Descartes, düşünüyorum o halde varım der. Virgilius, çalışmak her şeyi fetheder der. Doğru. Özellikle belirtilmek istenen bir terim, bir kavram tırnak içine alınabilir vurgulama amacıyla. Bakalım.
Bireyin sosyalleşmesinde aile ve okul doğru, önemlidir. Eser adları tırnak içinde gösterilebilir. Ahmet Haşim'in Göl Saatlerini şiir kitabı okuduk. Tırnak işaretinin kullanıldığı yerler devam. Uyarı. Tırnak içine alınmış bir cümlede yeniden tırnak işareti kullanılmak istenirse ikinci kez kullanılan tırnak tek tırnak olur. Bakalım. Henrik Taine edebiyatı ırk, zaman, çevrenin ürünü olarak gördü ve edebiyat canlı bir psikolojidir dedi. Tırnak içine alınan sözler ayrı bir cümle olarak kalıyorsa kendi noktalama işaretini korur ve tırnak işareti bundan sonra konur. Bakalım. Konuşmacı herkes külahını önüne koyup düşünmeli deyince dinleyiciler sen koydun mu diye tepki gösterdiler. Evet, ayrı ayrı olmuş oldu. Devam edelim. Parantez ayraç işaretinin kullanıldığı yerler 10. olarak. Eş anlamlı sözcüklerden biri parantez içinde gösterilebilir. Şair bu şiirinde istiare yani eğretileme sanatına geniş yer vermiş. Kafiye yani uyak şiirde belirleyici öğe değildir. Evet, ikinci olarak kimi sözlerin açıklamaları parantez içerisinde gösterilebilir. Sözcüklü kökleri yönüyle ad ve eylem bazı gruplara ayrılır. Bu ülkelere İtalya, Amerika ihracatımız artıyor. Devam edelim. 10 parantez ayraç işaretini kullanıldığı yerler devam. Üçüncü olarak tiyatro eserlerinde kişilerin davranışları parantez içinde gösterilebilir. Yaşlı adam sinirlenerek ve bağırarak, iki noktanın geldiğine dikkat edin. Buraya gel. Genç kız hiç tınmadan gelemem. 11 kesme işaretinin kullanıldığı yerler. Birinci olarak özel adları eklerinden ayırmada kullanılır. Bakalım. Kurtuluş Savaşı'nı hep birlikte kazandık, özel ad. Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'na çalış, özel ad. Yunus Emre'nin etkisi çok büyük, özel ad. Devam edelim. DİLBİLGİSİ incelemelerinde kullanılır. Bakalım. Türkçe'de lık, la yapılmış çok sözcük vardır. Rakamlardan sonra gelen ekleri ayırmada kullanılır. Birden 100'e kadar sayalım. Olayı A'dan Z'ye kadar biliyor. Kesme işaretinin kullanıldığı yerler devam. Dördüncü olarak özel adlardan sonra gelenler eki ayrılmaz. Bu takı ve benzeri anlamına geliyorsa kesme işaretiyle ayrılır. Bakalım örnek üzerinden. Pazar günü Emre'lerde görüşürüz. Ve benzeri anlamı değil. Doğru. Tarih nice fatihler, Fatih gibilere ve benzeri anlamı. Burada da doğru. Kesme işaretiyle ayırması doğru. Zeynepler buraya gelsin. Zeynep ismini taşıyanlar burada gerek yok. Devam edelim. Kimi sözcüklerde ses düşmesini göstermek amacıyla kullanılır. Bakalım. Güzelliğin 10 par etmez. Tabi heceye vezne uydurmak için böyle gerekiyor arkadaşlar. Bu bendeki aşk olmasa Aşık Veysel. Neyleyim ki elimden bir şey gelmez. Devam edelim. Kesme işaretinin kullanıldığı yerler devam. Altıncı olarak kısaltmalardan ekleri ayırmak için kullanılır. Bakalım. ODTÜ'de okuyor. ABD'ye gidecek. Evet sevgili arkadaşlar, Veysel Hoca ile Türkçe Edebiyat, içiniz olsun rahat, çabayla güzel olur hayat. Çalışın, çabalayın, başarıyı yakalayın. Lütfen tekrar edin. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.